Nasıl güzel ya maşallah. Çok temiz yüzün. Canımın içi, Allah sana sağlık, sıhhat, hidayet, güzellik versin. Yaklaştır bakayım yüzünü. Çok güzel. Kader de işte Cenab-ı Allah'ın hikmeti bak. Mesela 30 yıl önce yok.
Evet.
Ama bu zamanda, bu devirde Allah onu mesela şu karede göstertiyor. Kaderde bir yaratılış. Mehdi Hazreti Süleyman'ın yüzüğünü bulacak. Evet. Allah bulduracak. Hazreti Süleyman'ın yüzüğünü Mehdi alıp sağ elinin şu parmağına takacak. Ve onun içi 3500 yıllık cinlerle dolu. Yani bir de eğitimli cinler bunlar. Yani mümin cinler. Babadan oğula onun içinde yaşamışlar, yüzüğün içinde. Çok büyük bir kolaylık tabii. Ama nasıl bir durum olacak? Zahir olduğunda anlayacağız. Muhtemelen o kutsal sandığın içinden çıkacak. Hazreti Musa'nın o kutsal sandığından. Çünkü hadislerde var. Peygamber onun söylediğine göre bu şekilde altıgen işaret var üzerinde. Yakuttan, kırmızı yakuttan, saf yakut, en kaliteli yakuttan. Üzerinde iç içe geçmiş iki üçgen işareti var. Cinlerin üstünde kontrolü sağlayan bir sistem o. O yüzükten dışarı çıkamıyorlar.